Çocuklar, bugün sizlere hayvanları sayılara götürme oyununu göstereceğim. Bu oyunu ben tasarladım. Şu şekilde oynuyoruz. Burada bir tane çarkımız var. Burada ormanımız var. Burada da hayvanlarımız var. Çarkı çeviriyoruz. Ne geldi? Aslan geldi. Kaç tane aslanımız var sayıyoruz. Bir. Hemen aslanı buluyoruz. Ormanda birin üzerine aslanımızı koyuyoruz. Şimdi tekrardan çarkımızı çevirelim. Fareler geldi. Kaç tane faremiz var? Sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane fare var. Fareyi alıyorum. beşin üzerine koyacağım. Nerede beş? Nerede nerede? Burada. Bir faremizi koyduk. Tamam. Sonra tekrardan çeviriyorum çarkımı. Ne geldi? Sincap geldi. Kaç tane sincapımız var? bir, iki, üç, dört. dört tane sincapımız var. dördü buluyoruz. dört nerede? dört ağacın üzerinde. Hemen koyalım sincapımızı. Tekrar çarkımızı çevirelim. Sincap geldi. Bir kere daha çevirelim. Kuşlar geldi. Kaç tane kuşumuz var? Sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kuşumuz var. O zaman kuşu nereye koyuyoruz? Onun üzerine koyuyoruz. On nerede bakalım? Burada dalın üzerine koyuyoruz kuşumuzu. Tekrar çarkı çevirelim. Ne geldi? Balıklar geldi. Sayalım kaç balığımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Balığımızı alıyoruz. yedi nerede var bakıyoruz. yedi burada gölün içerisinde koyuyoruz balığımızı gölün üzerine. Tekrardan çarkımızı çeviriyoruz. Ne geldi? Maymun geldi. Sayalım maymunları birlikte. bir, iki, üç. üç tane maymunumuz var. Maymunu alıyorum. üç nerede bakıyorum? üç ağacın üzerinde. Maymunumuzu ağacın üzerine koyuyoruz. Tekrardan çeviriyorum çarkı. Fareler gelmişti. Fareyi yapmıştık. Tekrar çevirelim. Ne geldi? Tavşan geldi. Kaç tavşanımız var sayalım. bir, iki. Tavşanı alıyorum. ikiyi arıyorum ormanda. iki nerede var? iki burada çiçeklerin yanında tavşanımızı koyuyoruz. Tekrar çevirelim bakalım.
Kurbağalar geldi. Sayalım kaç kurbağamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kurbağamız var. O zaman kurbağamı alıyorum. Ormanda sekiz arıyorum. Nerede sekiz var? Burada. Gölün üzerine kurbağamızı koyduk. Tekrar çevirelim. Ne geldi? Fare geldi. Fareyi yapmıştık. Ayılar geldi. Ayılar kaç tane var sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ayımız varmış. O zaman ne yapıyorduk çocuklar? Ormanda dokuzu buluyorduk. Nerede dokuz? Burada kovanın yanındaymış. dokuzu buraya koy, ayıyı buraya koyduk dokuzun üzerine. Tek bir hayvanımız kaldı, filimiz. O da geldi. Kaç filimiz var sayalım çocuklar birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane filimiz var. Ormanda bakıyorum altı nerede? altı tam burada duruyor. O zaman filimizi altının üzerine koyuyoruz. Bu şekilde çocuklar ona kadar farklı sayılarda hayvanlarımız olduğu çarkta bir, iki, örneğin bir tane aslanımız, iki tavşanımız vardı. Bu şekilde hayvanları bulup ormanda sayıların üzerine yerleştiriyoruz.